Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kuzu but nasıl kemiksiz olur, nasıl temizlenir onu göstereceğiz. İlk önce temizliğiyle başlıyoruz. Burada saçak etimiz var, zarımız var. Etimizi aldık. Burası kıymalıktır. Adana'da falan çok güzel olur. Daha sonra zarımızı alıyoruz. Temiz bir şekilde. Daha sonra çanak kemiğimizin etrafındaki eti alıyoruz. Aldık. Şurada küçük yuvarlak bir deliğimiz var. Kemiği boşa çıkartmak için etrafını döndüm. Parmağımla ittirdim. Daha sonra kemiğin etrafından aşağı doğru iniyorum. Diğer taraftan. Burada geçiş yerimiz var kemiğin. Bıçakla bir tık geçtim. Daha sonra çevirdim. Oraya ayırdım. Kemiğin kenarından yavaş yavaş indim. Daha sonra şurada bir sinirimiz var. Çanak kemiğiyle kaval kemiğini birbirine bağlayan. Orayı da aldım. Daha sonra şurada bir çentiğimiz var. Burası önemli. Bunun etrafını boşaltıyorum. Bıçağıma geçtim. Alttan kemiğin etrafından aşağı doğru iniyorum. Burayı da boşalttım. Kemiğimiz boşa çıktı. Daha sonra aşağı doğru iniyorum. Çektim. Bu kadar. Daha sonra inciğimizi alıyoruz. Biz inciği haşlamada, tandırda falan kullandığımız için bütün şekilde çıkartıyoruz. İnciğimizi çıkarttık. Ayırdık. Daha sonra tam bitiş yerinden kemiğin bıçağı koydum. İçe doğru darbemi atarak çıkarttım. Kemiğimiz burada. Daha sonra üstünden aşık kemiğine hiç girmiyorum. Üzerinden etini alıyorum sadece. Temiz bir şekilde yavaş yavaş indim. Çok da kıkırdaklara girmiyorum. Gayet düzgün, temiz bir şekilde. Ete ne kadar az darbe verirseniz et o kadar düzgün çıkar. Kemiklerimiz temiz. Şu şekilde. İnciğimiz burada. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın.